Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Fuat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zeynep Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
E, röportajıma ben öncelikle Fuat Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim. E, Fuat Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, bin dokuz yüz altmış üç Adana doğumluyum ben. Ee, Sinop'ta bulunmamın nedeni bir kamu kuruluşunda çalışmamdan dolayı uzun süreden beri buradayım. Daha sonra bu sektörle ilişkimi şöyle açıklayabilirim. Daha önce bir sürücü kurslarında trafik mevzuatıyla ilgili usta öğreticilik yapıyordum. Daha sonra bu işle ilgili emekli olduktan sonra bana teklif geldi. E, yapabilir miyiz diye.
Evet.
E, o işi, bu işle e, iştigal etmeye başladık. Daha sonra tekrar teklif geldi. Dediler işte bu işte ortak olarak yapabilir miyiz diye. Biz de e, kızımın işletme fakültesi mezunu olması nedeniyle kızımla değerlendirme yaptık. Biz bu işi kotarabilir miyiz diye.
Evet.
Ee, sağ olsun o da bana destek oldu. Bu şekilde bu işe girdik, bu sektöre girdik. Sektörün yabancısı değiliz aslında.
Evet.
Ee, biliyoruz, insanların ihtiyaçlarını tespit ediyoruz.
Evet.
Ee, o şekilde devam ediyoruz şu anda.
Ve faaliyetler de devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
E, Zeynep Hanım buyurun, sizleri tanıyalım.
Ben bin dokuz yüz doksan dört e, Sinop doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum.
Evet.
E,
E, şu an babayla beraberiz.
evet, e, mezun olduktan sonra Sinop'a dönmek istedim. Ailece bir iş yapmak istedik.
Evet.
Kendi e, girişimcilik yapmak istedik birazcık daha doğrusu.
Evet.
E, şu anda babamla birlikte sırt sırta, omuz omuza güzel bir mücadele veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz tanıyalım mı Fuat Bey?
Rica ederim.
Neler yapıyoruz efendim burada? Gelen konuklar, misafirler ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar?
Efendim, burada e, ticari araç kullanıcılarının kullanmak zorunda oldukları bir belge var. Yani e, mesleki yeterlilik belgesi. Milli Eğitim'den al-, almış olduğumuz yetkiyle bu mesleki yeterlilik belgesini e, müşterilerimize sunuyoruz. Onlar da e, kanunen mecbur oldukları bu belgeyi e, kontrol esnasında yetkililere göstererek e, rahat bir işlem, işleri rahat görebiliyorlar. Yani bir mad-, kanuni bir sıkıntı yaşam-, yaşamıyorlar.
Evet.
Ayrıca bir de e, başka dallarda da e, çalışmalarımız var.
Çalışmalarınız var.
E, psikoteknik belgesi var. Yine aynı şekilde kullanıcıların e, kullanmak zorunda oldukları.
Evet.
O belgeye de danışmanlık yapıyoruz. Büyük illerdeki firmalarla anlaşmalarımız var. Onlara da onlara yönlendiriyoruz e, müşterilerimizi.
Evet.
Daha sonra e, tehlikeli madde e, taşıyıcılarının, şoförlerinin veya sürücülerinin kullanmak zorunda oldukları S R C beş belgesi var. O belgeyi de biz vermiyoruz ama gene onlara danışmanlık hizmeti vererek büyük firmalarla iletişim kuruyoruz. O insanlara da onların almasını sağlıyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Harika. Peki ama yani hizmet sektörü çok zor bir sektördür. Yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir.
Doğrudur.
Siz hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz peki? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka.
Biz yani biz hizmet verirken şuna dikkat ediyoruz bilhassa, karşılıklı güven ilişkisini kurmaya ve onu devam ettirmeyi e, istiyoruz. Müşterilerimiz bizden bir hizmet aldığında devamında e, ona tekrar tekrar hizmet vermemiz gerektiğinin bilincindeyiz ve o insanlara yardımcı olmayı her zaman sağlıyoruz.
Evet. Ama bence en büyük başarınızın sırrı hani gerek kızınız Zeynep Hanım gereksiz siz de işinizi çok severek yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, tabii ki işimiz sevilmeden bir iş yapılmaz zaten.
Her sektör için bu böyle geçerli aslında.
Doğrudur,
Evet.
Evet.
doğrudur.
Peki Zeynep Hanım, gelen konuklarımız, misafirlerimiz genelde hangi bölgelerden geliyor buraya?
İlçelerden, yani ilçelerden buraya gelen e, konuklarımız oluyor.
Yani Sinop çevresi, Sinop ağırlıklıdır tabii.
Evet, Sinop ve çevresi. Evet.
Evet, bölgelerde teksiniz sanırım bu konuda.
Bölgede aslında iki tane iki kuruluşuz.
Evet.
Ee, beraber hizmet veriyoruz. Ee, onlar da kendilerine göre hizmet veriyor. Biz de kendimize göre hizmet veriyoruz. Aramızda tatlı bir rekabet var aslında. Yani böyle bir yıkıcı değil de Sinop kazanıyor tabii ki.
Evet. Sinop kazanıyor aslında bunda.
Yani müşteriler her iki tarafı da tercih edebiliyor. Bizim için o sorun değil. Biz hiz, verdiğimiz hizmetle farklılaşmak istiyoruz.
Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ki Sinop gerçekten çok güzel bir bölge.
Yani ben de onu söylemek isterim.
Buyurun.
Sinop'a iyi ki geldiniz. Karadeniz'in incisi bir ilimiz.
Evet.
Buradan herkese de seslenmek istiyorum. Sinop'a mutlaka gelsinler.
Evet.
Sinop turistik olarak da çok güzel bir yer. Yani sanayinin doğanın sanayinin doğayı bozmadığı yerlerden bir tanesi. Bunu bilhassa söylemek istedim.
Evet. Ya bakir kalmış nadir bölgelerimizden bir, biri diyebiliriz aslında Sinop için.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, peki hedeflerinize ulaşabildiniz mi Fuat Bey? İki sene önceye dönersek buraları hayal ediyor muydunuz? Ya da bundan sonraki süreçte neler olacak sizin için?
Yani belli bir, tabii ki iki sene önce daha yeniydik. Yavaş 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 işimizi geliştirmeye başlıyoruz. Geliştirdikçe işin tadına varıyoruz, hazına varıyoruz. Yani insanlara hizmet etmek çok güzel bir şey olduğunu daha iyi fark ediyoruz.
Evet, aslında hedef hiç bitmiyor değil mi Zeynep Hanım?
Tabii ki.
Bitmiyor.
Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı gelişen de bir teknoloji var.
Tabii ki.
Bunu da hiçbir şekilde göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Biz bu hedefleriniz yolunda başarılar diyelim sizlere.
Teşekkür ederim.
Buradan son sözlerinizi alın mı? Sinop'a, buraya gelen misafirlerinize ve ekran başındaki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Buyurun son sözlerinizi alın.
Şöyle söyleyebilirim.
Yani bizi tercih eden müşterilerimiz başkalarını da bizi rahatlıkla tavsiye edebilirler.
Evet.
Bizim burada vermiş olduğumuz hizmet karşılıklı güven ilişkisi içerisinde olduğu için bütün müşterilerimize, bütün bizi tercih etmek isteyenlere, bizi tanıyanlara bizi tercih etmelerini dilerim.
Evet.
Biraz fazla bizi bize oldu ama yani
Evet. Biz herkesi bir kere davet edelim buraya Fuat Bey. Çay içmeye, kahve içmeye davet edelim.
tabii ki, tabii ki her zaman kapımız her zaman açık.
Evet.
Burası sabah sekiz buçukla akşam altı arası haftanın altı günü açık.
Evet.
Ve bütün işi olan, işi olmayan, bizi ziyaret etmek isteyen, çayımızı, kahvemizi içmek isteyen her türlü insan, arkadaşı buraya bekliyoruz her zaman. İlla ki bir işi olması önemli değil, bizi ziyaret içinde.
Her şey ticaret değil.
Tabii ki, tabii ki.
Bu da bir gerçek diyelim. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, saygılar.
Çok sağ olun. Siz de sağ olun.